Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere hücre içindeki değerin bağlantı haline getirilmesi ve orası da bir sayfa adıysa da tıklayarak o sayfaya gitmekle ilgili bir çalışma yapmak istiyorum. Geldim, ekledim. Ee, ürün kodları olabilir, fatura numara olabilir. Geldim, köprü hyperlink fonksiyonunu kullanıyorum. İçinde bir de birleştirimiz var. Çünkü iki metini birleştireceğiz. Bakınız, köprü yapabilmek için e, ampersandla sayfa köprüsü gerekiyor ve bir tek tırnak çift tırnak kullanımı var. Burada detaylı görebilirsiniz. Neyi alacak içine? Buradaki veriyi alacak. E, seçiyorum. Sonra kapanıyor. Tek tırnakla bir ünlem yine sayfaya gideceğini belirtiyoruz. Ve hangi hücresine gidecek gidilen sayfanın A bir veya başka bir şey olabilir. Ve köprümüz tamam. Ardından da e, yine adını veriyoruz. Yani hücre içindeki değeri veriyoruz. Böylelikle e, köprümüz oluşturuldu. Buradan e, çift tıklayarak bütün verilerin köprü haline ve o isimlerde de birer sayfa varsa da tıklayınca ondan gidilmesi sağlanmış oluyor.